Yani
Ne oldu da siz seçimlere giremediniz ve bir anlamda seçimlerden, seçim sonra siyasetten tasfiye edildiniz ya da oldunuz?
hayır şimdi onu o sor, o sor, o sorunun cevabını sadece Mehmet Ağar biliyor ve beni kahreden şey, bu soruyu bana soranlar dönüp Mehmet Ağar'a bu soruyu sormuyorlar. O olayın bir tek gerçeği var. Anlaştık. Anlaşmamızda bize ihanet üstüne ihanet yapıldı. Yine de artık arımızdan sustuk. Gittik Yüksek Seçim Kurulu'na. Seçimlere Demokrat Parti çatısı altında gireceğimizi bildiren dilekçemizi verdik. Seçim dışında vardığımız mutabakat dolayısıyla seçim dışında partiyi seçim dışında bıraktık. Demokrat Parti içinde gireceğiz. Olması gereken anlaştığımız listeyi Mehmet Ağar'ın Demokrat Parti listesi olarak şeye vermesiydi. Yüksek Seçim Kurulu'na. Saat biz üçte istif yani dilekçemizi verdik. Son dakika. Saat beşte D P listeleri gitti ve o listelerde anlaştığımız isimlerden hiç kimse yoktu.
Peki siz Mehmet Ağar'a sormadınız mı ne oldu diye?
Ben ahdine bu kadar aykırı davranabilen, açıkça söylüyorum, bu kadar kalleşçe davranabilen bir insanı artık muhatap alıp hiçbir şey sormam.
Çok ağır bir söz söylediniz.
Benim evet ben insan olanın tabii tabii ben açıkça söylüyorum, açıkça.
Ben Mehmet Ağar'a da bir söz hakkı doğuyor tabii burada. Ben ona da ekranda açık...
Bu bunun ha bakın bunun da hemen tanığını da söyleyeyim de.
E,
Bunun da tanığı kendisinin genel başkan yardımcısı. Kendisinin genel başkan yardımcısı Afyonlu bir arkadaş vardı. Şimdi adı aklımda değil. E, yayında şimdi
neyse önemli değil.
son dakika arkadaşımıza, yani bizim ya çünkü bizim arkadaşımızın getirdiği listeleri eline verip bu iş olmuyor diyen insan. Demek istediğim şu. Bu önemli değil artık, bu bitti. Bunun neden olmadığını daha önemli. Yani neden böyle olduğu daha önemli. Neden böyle olduğu daha önemli sözünün yanına şu soruyu ekliyorum. Bunu kimse neden sormuyor?
Mehmet Ağar'a mı?
Evet, Mehmet Ağar'a, bana neden kimse sormuyor?
Ben soruyorum işte.
Çünkü ben işte ben de söylüyorum, ben de cevabımı veriyorum. Bu sorunun cevabını verebilecek tek kişi var, Mehmet Ağar. Ama kimse bunu Mehmet Ağar'a sormuyor. Ne oldu? O sayede o birleşme eğer yüzde on iki oy alsaydı AK Parti tek başına iktidar değil. O sayede AK Parti yeniden tek başına iktidar oldu.
Son bir soru. Ee, evet.
Dolayısıyla sorulacak soru, yani mesela neyse konuyu değiştirmek, uzatmak istemiyorum.
Peki. Ee, son bir soru.
O kadar çok soru var ki birilerinin neden ve niçin himaye altında tutulduklarını anlamak belki daha kolay olur eğer bu meselenin arka planı anlaşılırsa.
Ee, şimdi neyi kastediyorsunuz?
Yani onlarca davada, mesela bir davanın onlarca sanığı hepsi mahkum olmuş, bir tane daha sanık var, ona hiç kimse dokunmuyor.
Kimi kastediyorsunuz?
Mehmet Ağar'ı kastediyorum.
Çok ağır ithamlarda bulunuyorsunuz Erkan Bey.
İthamda falan bulunmuyorum ya. Gerçekten söz ediyorum. Gerçek, gerçekten söz ediyorum. Yani gazeteci olarak sizin işiniz değil mi bunlar?
Yani siz bir anlaşma olduğunu mu söylüyorsunuz? Ha, bir anlaşma olduğunu mu söylüyorsunuz? İma ediyorsunuz ya da.
Hayır. Ben diyorum ki acayip.
Şimdi biraz önce size söylenen şeyi siz de başka birisine yapıyorsunuz o zaman.
Hayır, hayır, hayır.
Biraz önce başbakan dediniz ki başbakan her şeyi söylemeli.
Hayır bak ben vaka yok yok.
Madem bir iddia var bunu söylüyor.
Cüneyt'ciğim bak.
Cumhurbaşkanı bunu diyorsa yapmadı.
Ben imada bulunmuyorum ki. Açık vaka örnek söylüyorum. Bir imada bulunmuyorum. İsim veriyorum. Diyorum ki nasıl oluyor da yani mahkum olmayan tek sanık olarak kalabiliyor.
Peki. Çok fazla Mehmet Ali.
Ve nasıl oluyor da insan bu ha bu benim kişisel olarak benim merakım değil. Ben ama ben ama bu soruların sorulması gerektiğini söylüyorum. Söylediğim, isnat ettiğim şey bir şey değil ki. Ya ortada sürmekte olan yargılamalar var. Bunu söylüyorum yani.
Peki. Bu soruşturmanın size uzanmasından korkuyor musunuz?
Niye korkacağım? Korkmam için ne neden var? Yani şu mu? İftira daha derine olabilir. Yalancı tanıklar da uydurulabilir. Belgelerde böyle şeyler oldu tarihte. Birçok insanın başına geldi. Hakikati ben biliyorum. Ben ne korkacağım? Ben söylüyorum, ben kanıtlarımı söylüyorum.
Peki.
Şu mu olacak yani? Böyle bir soruşturma uzadı. Yani e, Abdullah Gül gelip yani ke, yalancı şahitlik mi yapacak yani? Benim kendisiyle konuştuğumu diğer on tanığın yanında konuştuğum Bülent Arınç yalancı şahitlik mi yapacak?
Peki.
Yani böyle mi olacak yani?
Çok, ben sizi ilk kez bu kadar gergin görüyorum.
Neden korkuyor?
Çok kızgın görüyorum.
Hayır, gergin filan hiç gergin değilim. Hiç şu ama şunu şunun altını çizmek istiyorum.
Ee, peki. Son olarak, son olarak onu alayım.
Ben gerçekten isnat edilen şeyi bir onursuzluk olarak düşünüyorum, değerlendiriyorum. Çünkü ben siyasi çizgisi belli bir adamım, siyasetteki tavrı belli bir adamım. Yani siyasette vesayetçiliğin, baskının zirveye vurduğu yirmi sekiz Şubat günlerinde bugün bana isnat eden insanların, isnatta bulunan insanların hak ve hukuklarını korumak adına dimdik durdum. Kimin karşısında? Bütün o generallerin karşısında. Özel öyküler anlatmaya kalkarsam, mesela, hadi bunu anlatmayayım yani.
Anlatmayın. Peki anlatmayın.
Dolayısıyla ben dimdik, bu benim için, şunu demek istiyorum.
Çünkü çok isimler geçiyor. Onlara da söz hakkı vermeyince tek taraflı bir söyleşiye dönüşüyor.
Benim için bir onur meselesi. Ben bir tek derdim var. Bana göre onur kırıcı olan bu isnat ve bu iftiranın bir iftira olduğunu açıkça haykırabilmek ve imalarla töhmet altında bırakan insanları insafa davet etmek.
Peki.